Ramazan bayramı geldi, nasıl beslenelim? Uzun süreli açlık ve yetersiz su tüketimi nedeniyle metabolizmamız yavaşladı. Bayramla birlikte aniden fazla yemek tükettiğimizde sindirim problemleri karşılaşabilir. Bu yüzden de bayramda beslenmemize dikkat etmek çok önemli. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Bayramda metabolizmayı hızlandıran bir fırsat olarak düşünebiliriz ve beslenmeye kademeli olarak başlamalıyız. Ramazan bayramında güne hafif bir kahvaltıyla başlamalıyız. Kahvaltımıza peynir, yumurta, tam tahıllı ekmek, bol yeşillikler içeren bir kahvaltı gün boyunca kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olur. Bayram sofralarında tatlılar ve hamur işleri sıkça yer alsa da porsiyon kontrolü yapmak şart. Ağır şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılar veya meyve tatlılarından tercih edebilirsiniz. Ayrıca gün boyunca bol su içmeyi ihmal etmeyin çünkü vücudumuzun sıvı ihtiyacı bayramda da devam ediyor. Günlük su tüketimini on on iki su bardağı olmasına özen göstermeliyiz. Bayram ziyaretinde çay ve kahve tüketimini sınırlandırmayız. Çay ve kahvelerimizi şekersiz olanları tercih etmeliyiz. Misafirlikte yapılan tatlı ikramlarından porsiyonları küçük olanlar tercih edilmelidir. Bayramda tatlı ve çikolata tüketimine dikkat edilmelidir. Özellikle çok miktarda çikolata ve tatlı tüketimi mide yanmalarına neden olabilir. Bayram tatlılarını dengelemek için öğlen ve akşam yemeklerini sebze ve salatalardan tercih edebilirsiniz. Bayramlar kalp, diyabet, hipertansiyon hastalığı olanlar için risk taşımaktadır ve yediklerine daha çok dikkat etmeleri gerekmektedir. Unutmayın, bayramın keyfini çıkarırken sağlığınızı da koruyabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve mutlu bir bayram dilerim.